Bir Melon Playground videosuna da hoş geldiniz. En son gelen güncellemeye oynayacağız şimdi. Ve başlayalım. Bakın arkadaşlar, burada durmanız lazım. Durmak için de geriye basın. Tamam mı? Ama çok fazla basmayın geriye. Bak, indirecekler onu. İndirmesini bekliyorum ha. Bak indir. Arkadaşlar, benzininiz gitmiyor o zaman. Bunlara indirmesini bekleyin. Ya da böyle basabilirsiniz yani. Size kalmış. Woohoo! Aa! Ee, ben buraya geçemiyorum arkadaşlar. Ee, arabam bozuldu. Aga be. Bir daha deneyelim arkadaşlar. En son gelen güncelleme güzel bence, o güncelleme arkadaşlar. Eğlenceli. Biraz da sinirlendiriyor adamı. Niye biliyor musun? Çünkü suya düşüp duruyorsun abi ya. Benzinin bitiyor. Hadi böyle yapabilsek şöyle. Arkadaşlar bak, ben dokunmatiği kapattım. Şöyle yapıp şöyle fırlatsak hadi avantajımıza gelir de yapamıyorum. Ölmüştü. E. İşte bakın, burada dümdüz duracaksınız. Ve böyle geçebiliyoruz. Artık öğrendim. Bas bas. Eyvah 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 Sultan eyvah. Bas bas bas. Allah. Allah. Araba ters döndü. kırk bir lira mı oldu? Yeah. Evet. Upgrade de ne yapabiliriz? Hmm. Tamam. Uy. kırk kırk liralık alalım. otuz beş kaç para? otuz beş liralıktan aldık. Aldık arkadaşlar. Ee, param hala burada altmış. Aa.
Vur kafadan aslanım. Bir dakika lan. Biz bunları böyle yapabiliyoruz. Arkadaşlar oyunun hilesini buldum. Siz de böyle yapabilirsiniz. Ama arabayı tutulmuyor. Araba tutulsa çok iyi olacak. Hayır. Aga be. Aga be. Oğlum böyle kaldık ya. Restart atamıyoruz. Ama biz böyle kaldık. Şimdi atabildim restart. Hadi başlayalım. Git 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 git. Oyunun hilesini bulduk biz lan. Kolaydan halledek mi? Kolaydan halledek hadi. Git. Git. Git tomato. Aa! Geri geri. Bayağı bir geri git. Bas. Ulan geriden mi geldi onlar? Oha. Oyunun kodlamasında böyle bir şey var herhalde. Gidin oğlum ya. Bas. Bas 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 bas. Benzinim bitiyor. Benzinim bitiyor. Aha. iki yüz. Yes. kırk dört para verdi. Arkadaşlar. Siz de böyle oynayın. Az önceki reklam için özür dilerim. Arkadaşlar siz de böyle yapabilir misiniz? Oyunu biraz oynuyorsunuz, oynuyorsunuz. Sonra alışıyorsunuz. Hadi bir daha oynayalım. Oha! Oyunun açığını buldum arkadaşlar. Ha. Ana spamlanıyorlarmış lan. Oy! Oha! Oha! Buraları ilk defa görüyoruz arkadaşlar. Allah! Aga be! Çok iyi oynuyorduk ya. Oğlum çok iyi oynuyorduk.
Ah be. Oğlum çok iyi oynuyorduk ya. Yarınki videonun konusu ne olsun? Aşağıya yazın. Bir İstanbul Guys isteyenler bir butonu bir yazsın. Melon Playground isteyenler iki yazsın. Ee, başka hangi oyun oynayabiliyorduk? Unuttum ya. Heh. Bir de o boya oyununu oynamamı istiyorsanız da üçe basın. Hadi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video bitmedi. Sakin. Sakin olun. Aa! Oğlum ne? Ben böyle sonra giderim. Vaa! Uçuyoruz lan. Uçuyoruz biz bu ara. Oğlum bu oyunu ben de yaparım lan. Bu oyunun haritasını ben de yaparım burada arkadaşlar. Yarından sonra videonun konusu olsun. O olsun. Aha spamlandılar. Apple git sen de. Oğlum. Hiç hareket etmeyince, hiç hareket etmeyince niye böyle oldu ya? Weapon grade demek kırk yedi lira alacak. yüz doksan yedi lira mı? Boy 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 boy. Boy. Boy aldım vallahi aldım ya. Hadi başlayalım arkadaşlar. Bakayım şimdi nasıl? Oo şimdi daha iyi vuruyor, fark ettiniz mi? Galiba daha iyi vuruyor ya da hiçbir şey değişmedi. Ulan ben niye hileyi kullanmıyorum ya?
Abi ben mal mıyım? Niye hileyi kullanmıyorum ya? Bas lan. Burada iki yüz elli skor yapmışız. Aa, burada kaldık. Oğlum ya. Hayır. Bir daha yapak.